Bugün vatandaşlara AKP ve MHP'nin ortaklaşa meclise taşıdığı sansür yasasını ve Kılıçdaroğlu'nun başörtü çıkışını soracağız. Sosyal medya yasası mecliste görüşülüyor. Sansür yasası deniyor. İlk iki maddesi de geçti. Sosyal medyada da bazı kısıtlamalar getirileceği söyleniyor. Gençler ne düşünüyor?
Ben insan haklarına aykırı olduğunu düşünüyorum tamamen. Yani olmaması gereken bir şey. Sosyal medya kısıtlaması çünkü belli bir kanuna göre değil de insanların kendi keyfine göre karar verip bunu suistimal edebileceğini düşünüyorum yani ben.
Kişiye göre değişecek bir şey. Şimdi hani istediğini kısıtlarsa bu bize zararlı bir şey. Zaten sosyal medyada da normalde de tüm uygulamalarda belli noktalarda kısıtlama ve yaş sınırı var. Hani bunu kendilerine göre istedikleri şeyi kısıtlamaya çevirirlerse tabii ki olmaması gereken bir şey ve insan düşünce ve haklarına saldırı bence.
Başörtüsü konusunda Kılıçdaroğlu bunu yasal düzenlemeye sokalım dedi. Öyle bir teklif yaptı. Sizce Türkiye'de başörtü sorunu var mı, türban sorunu?
Bence yok. Şu an yok yani. Herkes gayet o konuda özgürler yani. O konuda özgürler.
Evet, bence de şu an aslında ben çok da baskı görmediklerini düşünüyorum.
Bence önemli olan başörtülüye de başörtüsüze de aynı şekilde davranabilmek. Birini ayıkırmak ya da diğerini ayırmak değil yani. Birine saygı duyuyorsak diğerine de saygı duymak zorundayız.
Yani yasal düzenleme gerekiyor mu sizce bunun için?
Hayır, bence gerekmiyor. Zaten şu anki ekstra başörtülülere değil başörtüsüzlere karşı olan bir savaş var. Onlara karşı yapılan bir saygısızlık tutumu gösteriliyor. O yüzden başörtüleri hakkı neyse başörtüsüzlerin de o olmalı. Ki şu an öyle bence zaten sistem.
Daha önemli problemler var bence.
Ne görüyorsunuz siz? Şu anda Türkiye'de en önemli sorun nedir sizce?
Ekonomi ya, gözünü seveyim.
Kadın cinayetleri mesela.
Aynen.
Bizim zekamız ya da çalışmamız hiçbir faydası yok. Ne kadar zeki olursan ol, ne kadar çalışırsan çalış, başka bir sisteme göre işliyor her şey. Benim zekamı ya da benim başarılarıma bakmıyorlar. Benim cebime bakıyorlar direkt. Ki o da yancıysan cebin dolu oluyor. <laughs> Kimse kusura bakmasın yani. Hani herkesin gönlüne edemezsin ama hani ne kadar başka kişilerin istediklerini yaparsak o kadar zengin oluyorsun ve biz harcanıyoruz.
Gençler ilerisini, geleceklerini nasıl görüyorlar?
Geleceğim yok. Tek hedefim var, ülkeden gitmek.
Neden herkes bunu diyor? Gençlerin çoğu bunu söylüyor.
Çünkü ben burada durdukça yok oluyorum. Ben şu an üniversite öğrencisiyim ve kitabımı alırken bile nasıl alacağım diye düşünüyorum. Yok çakmasını mı alsam, yok arkadaşım alsın fotokopi çektireyim. Ve ben dereceyle girdim ama yine de şu an kitabımı alamıyorum bile. Yani burada neden kalayım? Kalmam için bana bir sebep verin ya da ya...
Durduk yere zaten kimse ülkesini bırakmak istemez yani. Sonuçta biz de burada doğduk, burada büyüyoruz ve ben de ülkemi seviyorum ama ülkem eğer gerekli şartları bana sağlayamıyorsa ben de yaşayabilmek için o zaman gitmek zorundayım yani.
Abi ben sahip çıkarım ülkeme ya. Ben mücadeleye devam edeceğim.
Bununla hiçbir alakası yok.
<laughs>
Sıfır alaka yani. Alakası yok.
Ben gitsem bile dönerim yani.
Bu milliyetçilik bilmem ne onunla alakası yok. Ben de milliyetçi bir insanım. Milliyetçilik çünkü kendini çalışıp ülkene faydalı olabilmek yani. Ama bunu bu ülkede yapamam. Ya burada kendime bile faydam yok yani şu an. O yüzden ülkeme nasıl fayda edebilirim ki?
Kılıçdaroğlu bir başörtüsü çıkışı yaptı ve başörtüyü yasal güvence altına alacağız dedi. Ne gerek vardı diyenler vardı. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi zaten bir gündemden düşmüştü. Gündeme getirmesi, kanuni şeyin altına alması çok iyi olacaktı. Ama karşı taraftan gelen şantaj kötü oldu.
Anayasayı değiştirelim dendi.
<laughs> Yemezler.
Olmaz mı?
Olmaz, olmaz.
Bir de mecliste sansür yasası görüşülüyor. Sosyal medyaya bazı kısıtlamalar.
İnşallah kafalarında patlar.
Geçiyor ama iki maddesi geçti.
Ne yapalım, geçecek artık. Çoğunluk onlarda, yapacak bir şey yok.
2023 Haziran seçimi var. Nasıl görüyorsunuz?
Ya değişecekler artık, kurtuluş yok. Ya ülke batacak ya kurtulacağız. Başka yolu yok.
Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz günlerde bir başörtüsü çıkışı oldu.
Hiç inandırıcı gelmedi bana. Eski yaptığı Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Yani reddini istediği için bana inandırıcı gelmiyor.
Cumhurbaşkanı da buna karşılık anayasayı değiştirelim teklifi yaptı.
Bence geç olmaz yani. Anlaşamazlar.
Şu anda öyle bir sorun var mı sizce Türkiye'de?
Yok, şu anda öyle bir sorun yok. Niye gündeme getirdi anlamış değiliz.
Sosyal medya yasası, sansür yasası diyor muhalefet. Mecliste tartışılıyor.
Olumlu buluyorum çünkü her şey ortalıkta yayınlanmamalı bence. İnşallah geçer.
Halkın haber almasını engellenebilir diye de endişeler var.
Bence yanlış. Engellenmez. Herkes sosyal medyada her şeye ulaşabiliyor.
Sizce Türkiye'de en önemli şu anda 3 sorun olarak saysanız neyi görüyorsunuz?
Hayat pahalılığı, enflasyon, <laughs> bir de gerginlik var, yani savaş gerginliği var. Amerika'nın bütün dünyayı bir savaş şeyine sokma şeysi var. Bunu görüyorum. Bütün dünyayı karıştırıyor bence.
Bu çıkışı gerekli miydi? Tartışılıyor çünkü.
Gerekliydi. Çünkü AKP'den kopan bir takım seçmen bir tarafa gitmiyor. Yani bir tarafta blok olmuş duruyordu. Herhalde yapılan raporla, yapılan anketler sonucu onlarla güvence almak istediler. Öyle bir düşünceye yer verdiler. Bilemiyorum kesin yani arkasını.
Bir de sosyal medyada sansür yasası.
Ona tamamen karşıyım. Yani o şey Yani hiç onun yeri yok.
bazı kısıtlamalar geleceği söyleniyor.
Yani ona kimse evet demez ama yapıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Oğlum ben o işle hiç ilgilenmiyorum. Beni rahat bırak.
İlgilendiğiniz bir şey soralım.
Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Boş ver. Zaten şurada doluyum. Boş ver.
Tamam.
Hiç aklımda bir şey yok öyle. Ne ondan, ne AK Parti'den, ne Cumhur. Umudu kestim. Hepsi birbirinden beter. İnanma şu yaşa kadar kah Antalya'da görünüyorum, kah burada görünüyorum. Bir oy da kullanamıyorum. İkinci oy var dediler. Antalya'da evimizde çocuklar var. Bir buradayım. Hiç oy kullanamadım. Kısmet olmadı. Ama bu sefer kullanacağım.
Aynen teyzeye katılıyorum.
Ekonomide onların hepsinin eşaplarının üstünde şu gözlük ne arar? Ha küpe gündüz. O gözlük işaret mi? Şey içeride görmüyormuş da unutuyormuş. Hadi hadi kızım dedim, onu bana yutturma. Hepinizin üstünde gözlük. Hepinizin altında araba.
Bize gerek yok.
Öyle bir gerek yok çünkü öyle bir sorun şimdilik yok.
Herkes kendi hür iradesini kullanıyor. Açık veya kapalı, özgür yaşamak için varız.
Mecliste görüşülüyor sansür yasası.
Ne var ya, insanlar burada artık eleştiremiyorlar. Sen ne diyorsun? Cilalı Taş devrine gidiyor. Ne o düşünce özgürlüğü geliyormuş. Hiçbir şey yok. Hatta 28 Şubat'ın aynısını yaşıyoruz şu anda. En baskıcı dönemlerden birisini yaşıyoruz şu anda.